Fatsa Belediyespor'un otomobil çekilişinde büyük ikramiye, yetmiş altı nolu biletin sahibi olan Kerem Karamustafa'ya çıktı. Cumhuriyet Meydanı'nda, noter huzurunda gerçekleşen büyük hediye çekilişinde talihliyi Fatsa Belediye Başkanı İbrahim Etem Kibar, İlçe Emniyet Müdürü Sercan Barutçu, İlçe Jandarma Bölük Komutanı Üsteğmen Yusuf Ünsal belirlediler.
Evet. Kıymetli Fatsa Belediyespor severler, Fatsa Belediyespor yararına gerçekleşen, Milli Piyango öncülüğünde gerçekleşen çekiliş kampanyasına hepiniz hoş geldiniz. Yaklaşık yedi yüz elli biletin basıldığı ve beş yüz biletin satıldığı bu kampanyaya destek veren herkese ben öncelikle teşekkür etmek istiyorum. Kampanyanın amacı tamamen Fatsa Belediyespor'umuza gelir sağlamak düşüncesiyle gerçekleştirilmişti. Satılan beş yüz biletten beş bin liradan yaklaşık iki buçuk milyon liralık bir gelir elde edildi. Gerek bugün hediye edilecek, birazdan talihlisini bulacak olan araç ve gerekse kampanya masraflarıyla birlikte yaklaşık altı yüz bin liralık bir harcama gerçekleştirildi. Bununla birlikte bir milyon dokuz yüz bin liralık bir gelir Fatsa Belediyespor'umuza gelir olarak sağlanmış olacak. Göreve geldiğimiz gün kayyumda olan Fatsa Belediyespor'umuzu yeni bir yönetim kurarak kayyumdan almıştık. Ondan sonraki süreçte de futbolun sürdürülebilir olması açısından öncelikle altyapı ve tesisleşmenin tamamlanması gerektiği, uzun soluklu bir başarı elde edilmesi gerekiyorsa bunun için altyapının kaçınılmaz olduğunun bilinci içerisinde üç yıldır gayret ediyoruz. Çok zor imkanlarla üç yıldır ligde kalma hedefimizi başarıyla tamamladığımızı düşünüyorum. Bu yıl inşallah biraz daha iddialı bir kadro kurdu Adem Başkanımız yönetimiyle birlikte. Hedefimizde playoff var. İnşallah sezon sonunda o playoff hedefine ulaşmış bir üst lige çıkmak için mücadele eden bir Fatsa Belediyespor olacak.
üç veya dört, belki beş futbolcuyu bu sezon sonunda A takımımıza monte etmek olacaktır. Ee, İnşallah Allah'ın bu hedeflere bizi ulaştırır. Bu biletlerimizi ve formalarımızı alarak kulüp ekonomimize katkı sağlayan tüm bireylerimizi canı gönülden kutluyorum.
Ben öncelikle bu güzel kampanyada tekrar özveriyle mücadele eden, bu kampanyaya destek veren herkesi saygıyla, muhabbetle selamlıyor. Talihlisine de hayırlı uğurlu olsun diliyorum.